Uzaktan Hoca'yla sıfırdan dil bilgisi ve A Y T Edebiyat kamplarımız devam ediyor. Şimdi de sözcükte yapı üçü görelim. Hemen notlarım gelsin. Önceki videolarımızda isim çekim eklerini gördük. Şimdi de fiil çekim eklerini görelim. Burası çok basit ve çok kısa. Bunlardan bir tanesi kip ekleridir. Peki kip eki ne işe yarar? Ben notlarımda şuraya sakladım. Kip ekleri geldikleri fiili ne yapar? Yükleme çevirir. Yani kip ekleri yüklem yapmak için vardır. Bir de zaman anlamı katarlar. Bir de tabii ki de burada dilek tasarlama kiplerimiz var. Burada zaman anlamından ziyade şöyle gereklilik, şart gibi anlamlarımız var. Hemen şöyle yazıyorum. Bunları bildiğinizi varsayıyorum ama halen bilmeyen öğrenciler olabilir diye söylüyorum. Şimdiki zaman eki nedir? Yor ekidir. Şimdiki zaman yor. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bir de bazen yor ekini getirmezler. Mekte makta ekini de getirebilirler. Bu da şimdiki zaman ekidir. İki tane ekimiz oldu. Ağırlıklı olarak yoru göreceksiniz ama. Görülen geçmiş zaman. Yani bir olayı ben gördüysem anlatırsam eğer d d ile anlatırım. Yani d d. Tabii ki bu d, d, t, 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 t olabilir. Orada sıkıntı yok. Eğer ben görmediysem, başkası bana söylediyse ben onu birine anlattığım zaman mış miş diye anlatırım. O yüzden öğrenilen geçmiş zaman veya duyulan geçmiş zamana da mış miş diyoruz. Geniş zaman kipimiz R R ekidir. Duruma göre sadece R harfi de gelebilir. Gelecek zaman zaten adından belli. Ecek, acak ekidir. Bu ekleri ilk başta en azından ezberleyin. Örnekler üzerinden daha iyi görürsünüz. Orada da oturtmuş olursunuz. Dilek tasarlama kipleri mesela yayın evleri size zaman zaman şöyle soru soracak. Aşağıdaki kip eklerden hangisi diğerlerinden farklı bir gruptadır? Demek ki haber kipleri dediğimiz şu beş tanesi soruyordur. Veya dilek tasarlama kipleri dört tanesi buradan, bir tane de yukarıdaki kiplerden olabilir. O yüzden şu başlıkta neler var bilmek lazım. Gereklilik kipi melimalıdır. Şart kipi S S A. Bunlar bildiğiniz şeyler. İstek kipi E A'dır. Emir kipi de git gel gibi söylediğimiz zaman orada herhangi bir kip eki yazmadığımız için genel olarak emir kipine bir çizgi atıyoruz. Diyoruz ki söylerken onu zaten anlıyorsunuz. Mesela sen sonbaharın o güzel uğultusunu unut dedi mesela, değil mi? Unut. Unutmak bir fiil ama şu an unut dedi, bir emir verdi. O yüzden diyorum ki burada emir kipi vardır. Hani bir şey yazılmasına gerek yok. Örneğin ecek acak gelecek zaman ekini yaparsam şöyle yaparım. Unutacak derim, değil mi? Şu şekilde yazarım ve bunun kip eki olduğunu söylersiniz tabii. Hatta unutacak olan kişi bensem eğer unutacağım derim. Yani unutacağım. Sonra bunu yumuşatırım. Ama emir kipinde böyle bir şey görülmüyor tabii. Şuraya da kip ekinin görevini hatırlatalım ve devam edelim. Fiil çekim eklerinin ikincisi kişi ekleridir. Diğer ismi nedir? Şahıs ekleridir. Bunları bilmek kolaydır. O yüzden siz de böyle birinci tekil, ikinci tekil diye ezberleyebilirsiniz veya ben sen o, biz siz onlar diye ezberleyebilirsiniz. Mesela şahıs eklerinin nasıl döndüğünü ben böyle anlatayım size. Birinci tekil için söylüyorum. Ben geldim demek istiyorum, değil mi? O zaman ben geldim diyorsam şahıs ekim M harfimiz şu an. Tabi duruma göre artık buradaki Ünlü olduğu için sadece M harfi geldi. Yani ım, im gibi de gelebilir. Yani buraya ben geldim dedim. O zaman M harfi. Sen geldin demek istiyorum. O zaman N harfi oldu şahıs eki. Unutmayın şahıs eki fiillerin üstüne gelir. O yüzden burada bir fiil olmalı. Sonra bir kip eki olmalı. Daha sonra şahıs eki gelir. Çekim ekidir tabii bunlar. O geldi demek istiyorum. Bakın sadece kip ekini yazıyorum. Buraya herhangi bir şahıs eki yazmıyorum. Ama üçüncü tekil şahıs olduğunu biliyorum. Çoğul yapmak istiyorum. Birinci çoğul, yani biz yapmak istiyorum. O zaman biz geldik diyoruz değil mi? O yüzden buraya biz geldik yazıyorum. Biliyorsunuz kip ekimiz dıdidir, dık dik değil. O yüzden dıdi kip ekini yazıyorum. Üstüne K harfini ekliyorum. Şahıs ekim diyorum. Siz geldiniz. O zaman şöyle bir şey yazmam lazım. Bu duruma göre ınız iniz eki olabilir. Bir de onlar geldiler diyorum değil mi? Şurada da lerlar eki yapıyorum. İşte o zaman bunlar neymiş? Şahıs ekiymiş. Şu lerları hatırlıyor musunuz? Bir önceki videomuzda görmüştük. Mesela ağaç, ağaçlar demiştik. Orası isim çoğul ekiydi değil mi? Buradaki ler ekiyle şuradaki aynı değildi. Neden? Çünkü buradaki fiilin üstüne geldi şahıs eki yaptı. Buradaki ismin üstüne geldi çoğul eki yaptı. Bu soruyu sorarlar size, biliyorum. Gelelim ek eyleme. Ama hocam bir önceki videoda da ek eylem görmüştük. Evet, o ismin üstüne gelen ek eylemdi ve isimleri isim soylu sözcükleri yüklem yapabiliyordu. Bu ise zaten yüklem olan bir fiil var elimizde. Oraya ikinci kip eki olarak gelen ek eylemdir. Aynı eklerdir, sıkıntı yok. D, mış miş, s, sa, bir de dır ekimiz vardı hatırlayın. Yine aynı ekleri geliyor ama burada ne yapıyorsunuz? Zaten bir fiil var, bir kip eki var. Ona ikinci kip eki olarak getiriyorsunuz. O yüzden burada ne yapıyorsunuz? Bir kip eki varsa basit zaman, iki kip eki gelirse yani ek eylem gelirse onu neye çevirecekti? Birleşik zamana çevirecekti. Örneklere bakalım. İzlemediysen demiş. Ekine kökünü ayırsam şöyle yaparım. Şu, şu an için devam ediyorum. İzlemek, sonra izlememek, sonra izlemedi. Burada bir kip ekim var. Sonra böyle getiriyorum. İzlemediysen, İzlememek bir fiil olduğu için buraya bir kip eki gelir. Dı görülen geçmiş zaman kip ekiydi. Daha sonra bir de üstüne ne gelmiş? S S A ikinci bir kip ekimiz geldi değil mi? O da bu da kip eki yazıyorum. Normalde S S A'da şart kipiydi normalde. Ama ikinci kip eki olanlar ne yapıyoruz? Ek eylem diyoruz. Yani bizim ek eylemimiz şurada oldu. O zaman bir tane kip eki olursa basit zaman, iki tane olursa birleşik zaman. Şu an bu fiilimiz birleşik zamanlı bir fiildir. Yapılı değil bak, zamanlı diyorum. Çünkü şu an zamanlarla ilgileniyorum. İkinci örneğe bakın. Susmuştuk. Susmak fiili önce mış miş kip ekini aldı. Sonra dı di kip ekini aldı ve sonra üstüne neyi aldı? Şahıs ekini aldı. Bu birinci kip ekim.
Eğer sadece bu kadar olsaydı basit zaman diyecektim. Üstüne dı geldi değil mi? Zaten ek eylemde dı yok muydu? Vardı. Bu da ikinci kip eki olarak geldi. Ne yapıyorum? Diyorum ki o zaman bu ek eylemdir ve aynı zamanda bu fiili birleşik zamanlı yaptı. Üçüncüye bakın, görseymiş. Görmek fiili önce S S A kipekini aldı. Sonra mış miş aldı değil mi? E dolayısıyla bu bir, bu iki, o zaman bu ek eylemdir. Şimdi şöyle bir soru sorabilirler size. Evet, birleşik zamanı nasıl yaptığımızı öğrendik. Buradaki ek eylemleri alıyorsunuz, getiriyorsunuz ve birleşik zaman yapıyorsunuz. Bunların isimlerini sorabilirler size. Yani burada d d var değil mi? O zaman ikinci kipeki olarak gelen, yani bu ek eylem geldiği zaman siz buna nokta nokta hikayesi diyeceksiniz. Yani mesela şuradaki örneklerden de hareket edebiliriz. Önce söyleyelim. Mış mişse rivayet diyeceksiniz. S S ise şart diyeceksiniz. Hemen bir örnek yazıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde bulmak fiili şimdiki zamanın rivayetidir? O zaman bulmak fiiline önce bir yor eki veriyorum değil mi? Şimdiki zaman yaptım ama benden rivayetini istedi. Yani şunu istedi. O zaman buluyormuş diyorum. Okurken nasıl okuyorum? Buluyormuş diyorum. Yor şimdiki zaman, muş şimdiki zamanın rivayeti oldu. Eğer bu dıdi olsaydı şimdiki zamanın hikayesi diyecektim. S S olsaydı şimdiki zamanın şartı diyecektim. Bu şekilde yapıyorum. Hocam sanki bir ayrıntı var ama söylemediğiniz gibi. Bakın şurada bir ayrıntı daha var. Biz ikinci kipeki işlemini hep neye göre yaptık? Şu üç tane eke göre yaptık değil mi? E peki şuradaki dırdır neden onu almadık? Bakın şu dırdır eki ikinci kip eki olarak gelebilir, sıkıntı yok. Ama birleşik zaman yapamaz. Bu ayrıntıyı unutmayın. Gelebilir, yapamaz. Gelebilir, birleşik zamanlı saymıyorsunuz. Mesela toplantı bitmiştir diyorum. Evet, bakın ne geldi? Mış miş birinci. E bu da ek eylemim mi? Evet, ek eylemim. Ama diyorsunuz ki sakın sakın, bu çok önemli bir nottur. Burası gelse dahi birleşik zaman yapamadığı için bu fiilimiz halen basit zamanlıdır. Bu ayrıntıyı kaçırmazsanız hiçbir soruyu kaçırmazsınız. Ben devam ediyorum. Bakın halen sözcükte yapı ünitesindeyiz. üç video oldu. Bitmiyor bir türlü. Çok uzun ama bütün sorular neredeyse bu üniteyle bağlantılı olduğu için bu üniteyi iyi bilmek zorundasınız. Şimdi biz yukarıda neyi gördük? Aslında ek ve kök ayrımlarını gördük. Sonra çekim eki ve yapım ekini iyice tanıdık. Şimdi artık ekleri kökleri tanıdığımıza göre bir sözcüğün yapısına gelebiliriz. Sizi şöyle bir tablo karşılayacak. Bu tabloyu bilirseniz iyi olur. Çünkü soruların çözümü bu tabloda saklı. Neymiş bu tablo? Bir sözcük yapı olarak üçe ayrılır. bir. Basit sözcük. iki. Türemiş sözcük ve üç. Birleşik sözcüktür. Önce bunu ezberliyorsunuz. Basit, türemiş, birleşik. Peki hangi durumlarda basit olacak? Bakın yapım eklerini biz gördük değil mi? Hatta etkinlikte bol bol kelime çözümlemesi yapmıştım.
Eğer bir sözcük herhangi bir yapım eki almamışsa o basittir. Hocam çekim eki ister alsın ister almasın ama yapım eki almasın lütfen. O yüzden yapım eki yoksa tamam, buna basit diyebiliriz. Örneğin ben şuraya bir fiil yazsam. Mesela bu fiilim de gel olsun, gel fiili. Ben bu fiile desem ki ben basit bir fiil yapmak istiyorum. Yapı olarak basit olsun. O zaman sadece çekim eki verebilirim. Fiil çekim eklerimiz nelerdi? Az önce görmüştük. Mesela kip eki. O zaman gel, di. Bitti. Bu kadar. O zaman bu fiile ne diyorum? Bu basittir. Çünkü gelmek fiili sadece bir kip eki almış. Herhangi bir sıkıntı yok diyorum. Ama mesela okumak olsun. Ben buna d di kip ekini verirsem veya başka bir kip eki verirsem basit yaparım. Ama ben buna bir tane yapım eki verirsem, mesela okumak değil de okunmak olsun. Bu, bakın bu ne? Yapım eki oldu değil mi? Sonra okundu olsun. Bu olmaz. Çünkü okumak fiili daha sonra fiilden fiil yapan bir yapım eki aldığı için bu sözcük artık basit olamaz. Ne olur? Bu sözcük artık türemiş olur çünkü bir tane yapım eki aldı. En az bir tane yapım eki yeterlidir. Birden fazla alabilir mi? Alabilir. Bir de şöyle bir şey var. En az bir yapım eki aldıysa işte oraya gövde diyorsunuz. Gövde. Bakın bilgiler sağlı sollu geliyor. Dikkat edin. Nasıl yaptık gövdeyi? Mesela sözcük kelimesini açalım. Söz bir isimdir. Cık cık eki aldı isimden isim yapmaya devam ettim değil mi? Şu an ben bunu neye çevirdim? Yapım eki aldığı için artık bu gövde oldu. Artık ben gövdenin üstüne ek getirebilirim. Soruda da size diyecek ki aşağıdakilerden hangisine gövdenin üstüne çoğul eki gelmiştir? O zaman şöyle bir şey arıyordur. Önce ilk yapım ekimi bulup onu gövdeye çeviriyorum. Sonra üstüne çoğul eki gelmiş. Cevabım bu diyorum. Bu şekilde. Gelelim şu birleşiğe. Birleşik mevzusu biraz karışık. Çünkü birleşik fiillerimiz var. Bir de birleşik isimlerimiz var. İsim ünitesine biraz daha değineceğim için birleşik isimlerle ilgili çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Mesela çok basit bir şey söyleyelim. Burada bir kaynana kelimesi yazdım. Kayın ve anadan geldiğini biliyorsunuz. O zaman diyeceksiniz ki bu bir birleşik isimdir. Bu kadar. Veya arkadaşım kapkaça uğradı. Kap ve kaç artık ikisi birleşmiş, yepyeni bir kelimenin anlamı olmuş ve isim olduğunu biliyorum. Kapkaç. Bu kadar. Bunları birleşik isim olarak alabiliyorsunuz. Tabi cümledeki yerine göre bakarsınız. Birleşik isim mi, birleşik sıfat mı, duruma göre değişir bunlar. Ona bakıyorsunuz ama en azından iki tane kelime yan yana gelsin, artık bir bütün olsun istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ama birleşik fiiller böyle hemen geçebileceğimiz bir fiil değil. O yüzden bunları daha da açmam lazım. Geliyorum birleşik fiillere. Bakın birleşik fiillerde ne yaptım?
Bir fiili birleşik yapabilmek için üç yola ihtiyacınız var. Yardımcı eylemlerle yapabilirsiniz. Peki yardımcı eylemlerim neler? Etmek, eylemek, olmak, kılmak, bulmak, bulunmak gibi. Özellikle şu üç fiil lazım bana. Bu fiilleri isim soylu bir sözcüğün üstüne getirirsiniz, yardımcı eylemle yaparsınız. Mesela aşağıda yazdığım için daha detayına inmeyeceğim. Burada ver- vereceğim örnekleri. Kurallı birleşik fiili yapabilirsiniz. O da yeterlik fiili, tezlik fiili, yaklaşma ve sürerlik fiili ya da süreklilik fiili. Bunları ezberliyorsunuz. Hangisi kurallı, hangisi yardımcı eylem diye ezberlemeniz lazım. Çünkü sorular buna göre geliyor. Veya bu ikisini yapmazsam kaynaşmış fiil yapabilirim. Deyim şeklinde kaynaştırabilirim veya anlamca kaynaştırabilirim. Hemen bunları detaylı görelim. Şimdi basit ve türemişlikte sıkıntı yok. Onu her türlü bulursunuz. Yapım eki ve çekim ekini tanıdığınız müddetçe bulursunuz. Zaten etkinliklerle bu kampımız bittiği zaman soru çözümleriyle destekleyeceğim oraları. Siz de soru çözebilirsiniz. Ama şu birleşik fiilleri bayağı detaylı açmamız lazım. Bunlardan birincisi neydi? Yardımcı eylemle birleşik fiil yapabiliyordunuz. Mesela etmek, eylemek, olmak, kılmak, bulmak gibi değil mi? Bu fiilleri bir isim soylu sözcüğün üstüne getirdiğim zaman ne yapabiliyorum? Yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil yapabiliyorum. Bakın örneklerime: sabretmek, sabır ve etmek, reddetmek, red ve etmek, yok olmak, mahvolmak. Bu bitişik yazılır böyle. Perişan eylemek, ne eylemek ya da namaz kılmak. Bunlar ne yaptı? Şuradaki yazdıklarımı isim soylu bir sözcük aldı değil mi? Aldı, tamam, yardımcı eylem yaptı. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde birlikte kullanılmalı ve öge bulurken birlikte çizmelisiniz. Yani yardımcı eylemler tek başına kullanıldığı zaman onlar sadece normal bir fiildir. Dolayısıyla bir yapı olarak basit fiil olabilirler. Mesela olmak. Her gördüğünüz olmaya elbette kalkıp da yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil demeyeceksiniz. Çünkü şu an için bu örnekte ne demiş bize? Saat tam altı otuzda evde olurum. Olurum yüklem değil mi? Tek başına. O yüzden tek başına olduğu için kalkıp da yardımcı eylem demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki burada sadece olmak fiili tek başına bir anlam kurmuş, yüklem yapmış ve şu an için basit bir fiildir. Çünkü birleşik yapabilecek şartı sağlamıyor. Önündekiyle birlikte bir öbek oluşturamıyor diyeceksiniz. O yüzden mesela yardım etmek, namaz kılmak, yok olmak gibi sürekli yanındakiyle birlikte bir öbek oluşturanlar birleşik fiil yapabiliyor. Tek başına kullandığı zaman olmaz. Ona dikkat ediyorsunuz. Şunun gibi düşünün. Bu kitap ne eder? Değil mi? Ne eder? E normalde etmek yardımcı eylem yapabilirim. Ama burada ne eder derken ederi tek başına kullandım. Yani yardımcı eylem değil, bildiğimiz basit fiildir diyorum. Devam ediyorum. Birleşik fiilleri ikinci bir yolla da yapabiliyordum. Bunlardan biri de kurallı birleşik fiildi. Burada da iki fiilin birleşmesiyle yapıyorsunuz. Ve bu birleşme esnasında araya da ünlü geliyor. Bu çok sık gördüğümüz bir şey zaten. Bunlar da nedir? E bilmek. Mesela bir yerde e bilmek yapısını görürseniz diyeceksiniz ki bu yeterlilik fiildir. Zaten adından da belli. Mesela Benim bir şeye gücüm yetebiliyor anlamı taşıdığı için yeterlik diyoruz. E bilmekle yapıyorsunuz. Aşağıda örneklerimize bakacağız. O yüzden sadece e bilmek yeterlik diyorum. İ vermek, tezlik, adından da belli. Gidiver, geliver, yazıver diye. E yazmak, yaklaşma isimleri bunlar. Bazen size soru şöyle gelebilir. Aşağıdakilerden hangisinde yaklaşma birleşik fiili vardır? Demek ki e yazmakla ilgili bir şey bulmanız lazım. Veya dur, gel, kal, gör gibi bu dördü de olabilir. E kalmak, e durmak gibi. Bu da süreklilik fiilidir ya da sürerlik fiili derler. Ben süreklilik yazayım buraya. Bunları ezberliyorsunuz. Bunlar cepte diyorum. Şimdi örnekler üzerine bakalım ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Ezberiniz varsa saniyeler içinde çözüyorsunuz. Hemen açıyorum. Kalabalıkta göremedim seni. Şu göremedimi önce bir olumluya çevirin. Unutmayın, dil bilgisine kesin ve net bir kuraldır. Bir yerde olumsuzluk varsa önce onu olumluya çevirin, daha rahat bulursunuz. Göremedimin olumlusu ne olabilir? Görebildim olur değil mi? Bakın görebildim. O zaman e bilmek neydi? Yeterlikti. Buna yeterlik yazıyorum. Sen bu işi bitirdiğin gibi geliver. İ vermek. E yukarıda gördük, ezber yaptınız. Tezlik diyorum. İyi hazırlandığım için Yusuf Dikeç gibi rahatlıkla kazanabilirim. Bakın e bilmek yine. O zaman hemen yeterlik diyorum. Sen gide dur, ben arkandan yetişirim. E durmak. O zaman diyorum ki süreklilik fiildir. Sadece sür yazdım. Yerleri sildiği için düşe yazdım. E yazmak, yaklaşma. Yani aslında tam düşmedim de düşmek üzereydim anlamı vermiş. Yaklaşma diyorum. Bitti bu kadar. Bakın bu fiillerin olumsuzluğunda yukarıda bir tane olumsuz vardı. Ben bilerek yazmıştım onu. Olumsuzluğunda hangi kurallı birleşik fiil olduğu belli olur. Bak hepsini bulursunuz. Mesela gide dur, gitmeye dur. Ya da düşe yazdım, düşe yazmadım gibi. Hani isteseniz de istemeseniz de olumsuzluklarını da anlarsınız yine. Ama yeterlik fiili var ya, özellikle yeterlik fiili yani ebilmek yapısı bu tehlikelidir. O yüzden bunun olumsuzu görünmeyebilir, basit zannedebilirsiniz. Her zaman çevirmeniz lazım. Mesela ben burada gidemem dediğim zaman çok rahat buradaki fazlalıktan anlıyorum ki bunun olumsuzu gidebilirim. Yani yeterlik. Ama bir de ne var? Gitmem var. Bakın bu ikisi çok aynı şeyler değil. Çok farklı şeyler. O yüzden burada yeterlik fiili varken, yani birleşik bir fiilken burası basit bir fiildir. Ona dikkat ediyorsunuz. Özellikle sizin görmemeniz için olumsuzunu soracaklar. Her zaman yeterliliğin olumsuzunu aklınızın bir kenarında tutuyorsunuz. Geliyorum üçüncü fiillere, yani kaynaşmış birleşik fiiller. Bunu nasıl yapıyorum? Yukarıda kuralları gördük zaten. Mesela deyimler ve diğer birleşik fiilleri de bu buraya aktarıyorsunuz. O kuralları tek tek gördünüz veya yardımcı eylemi gördünüz. Onlardan hiçbiri olmayacak. Yepyeni bir başlık açıyorsunuz. Eğer o ikisi değilse o zaman kaynaşmış fiildir. Onlar da duruma göre değişiyor. Deyim şeklinde kaynaşmış veya anlamca kaynaşmış olabilir. Mesela bir yerde deyim varsa deyim şeklinde kaynaşmış diyeceksiniz.
Artık bu da yoksa yepyeni bir şey, hiçbir kurala uymayan, o zaman anlamca kaynaşmış diyeceksiniz. Mesela sevinçten etekleri zil çaldı. Etekleri zil çalmak bir deyim. Bunu hepimiz biliyoruz. O zaman bu deyim şeklinde kaynaşmış bir fiildir. Bu birleşik fiil tabii bunlar. Sen kuruma başvurdun mu demiş. Bakın baş ve vurmak. Yukarıdaki hiçbir kurala girmediği için deyim de değil tabii. Yukarıdaki ilk iki başlığa göre yapıyorsunuz. Oralara girmedi, bu kuralımız yoktu. E, deyim şeklinde de değil, o zaman anlamca kaynaşmış diyorsunuz. Olayların buraya varacağını öngöremedik. Bakın ön ve görmek. Ön ismini ne yapmış? Görmek fiili bir araya gelmiş. Artık ön görmek diye yepyeni bir fiil türetmişler değil mi? O yüzden buna da anlamca kaynaşmış diyorsunuz. Çünkü ne deyimlere benziyordu, ne kurallıya benziyordu, ne de yardımcı eyleme benziyordu. Yepyeni bir şeydi. Bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi uzaktan hoca sizi hemen bırakır mı? Bırakmaz. Basit, türemiş ve birleşik. Bunu daha iyi anlamanız için biraz etkinlik birlikte yapalım bunları. E, yapıyı nasıl görmüştük? Demiştik ki basit olabilir, türemiş olabilir, birleşik olabilir. Ne zaman basit alıyordu? Yapım eki olmadığı zaman. Ne zaman türemiş oluyordu? Yapım eki aldığı zaman. Ne zaman birleşik oluyordu? En az iki kelime birleşecekti. Veya şu az önce gördüğümüz fiiller var ya, oraya ezber yapıyordunuz. Hemen başlıyorum. Niçin demiş. E bunu çok rahat biliyorsunuz. Ne ve için sözcükleriyle oluştuğunu. Yani iki tane sözcük var değil mi? O yüzden buna birleşik diyorum. Bu yapıca birleşiktir. Atkı. Atkı, atmak fiiline gı gi eki geldi. Şimdi hocam ben bunun çekim veya yapım olduğunu bilmiyorum. İki kuralım var. İstersen çekim eklerinin sayısı az ya, git onları ezberle. İstersen anlam kaybına uğramış mı, tür değişmiş mi bunlara bak. Atmak bir fiildir değil mi? Ama atkı neye döndü? Fiilden isim yaptı. Bakın tür değiştirdi. Bir ek tür değiştirebiliyorsa o yapım ekidir. O yüzden gı gi yapım ekidir. O zaman bu sözcüğü ne yaptım? Türemiş yaptım. Varsaymak. Bakın varsaymak neydi? Yardımcı eyleme benzemiyor. Kurallıya da benzemiyor. O zaman olsa olsa anlamca kaynaşmıştadır. Buna da anlamca kaynaşmış birleşik fiil yazıyorum değil mi? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Kala kalmak. Bunu görmüştüm. Kalmak bir fiildi. Araya bir ünlü giriyordu. Sonra bir fiil daha vardı. E kalmak, dur, gel, gör. Bunlar süreklilik fiiliydi. Yani süreklilik birleşik fiili oldu değil mi? Kurallı bir birleşik fiilimizdir. Yani süreklilik fiili diyorum buna. Tekne. Tekne denizde giden o küçük artık aygıt diyelim. O zaman tekneye ne diyebilirsiniz? Herhangi bir şekilde ekine kökünü ayırabiliyor musunuz? Hayır, yine tekne olarak yazıyorsunuz. Herhangi bir yapım eki var mı? Yok. Çekim eki olabilir mi? Olsa da beni ilgilendirmezdi. Yani türü değiştirmediği için, yapıyı değiştirmediği için beni ilgilendirmezdi. O yüzden tekne kök halindedir. Herhangi bir yapım eki de almadığı için basit diyorum. Basit yapılı.
Kelebek. Aynısı kelebekte de geçerli. Kalkıp da kökünü kel alamam tabii ki. Çünkü kelebek o minik hayvanla bir alakası yok bunun. O yüzden kökümüz yine kelebek olacağı için herhangi bir yapım eki de almamış. O zaman yapıca basittir diyorum. Broşür. Aynı mantık. Herhangi bir yapım eki almadığı için yapıca basit diyorum. İki kelime de birleşimde oluşmadığı için yine birleşik diyemiyorum çünkü. Söndürmek. Bunun kökü sönmek fiili değil mi? Daha sonra söndürmek fiili olmuş. Şimdi sönmek bir fiil. Söndürmek ise fiilden fiil yapan etirgenlik eki gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bunun ben yapım eki olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Zaten çekim ekinin sayısı çok azdı fiillere gelen. Ya kip eki olacaktı ya da şahıs eki olacaktı. O yüzden diyorum ki sönmek, söndürmek yapım ekidir. Yapım eki varsa bu sözcüğümüz türemiştir. Yapıca türemiştir. Sanal. Bunu daha önce ek kök ayrımında görmüştüm diye hemen geçiyorum. Sanmaktan sanal oldu. Bakın fiil, fiilden isim. E, tür değiştirdi. O zaman türemiştir. Yapım ekidir. Hemen türemiş yazıyorum. Yazlık. Burası yaz mevsimi olan yaz değil mi? Daha sonra lık lik ekini aldı. E bizim çekim eklerimize böyle bir ek yoktu. Olmadığı için yapım eki olduğunu çok rahat anlıyorum. Anlamasam bile şuradan anlardım. Yaz bir mevsim ismiyken yazlık o mevsimlerde oturduğumuz ev anlamına geldi. Anlam değişti değil mi? O yüzden anlam değiştiyse yapım ekidir. Yapım eki ise sözcük türemiş yapıdadır. Gece kondu. Gece bir isim mi? Bir sözcük mü? Tek başına evet. Konmak tek başına bir sözcük mü? Evet. O zaman iki sözcük bir araya gelip de yeni bir kelime oluşturmamış mı? Oluşturmuş. İki sözcük bir araya geldiği için birleşik sözcük diyorum. Gelemem. Ne demiştim size? Bir şeyin olumsuz varsa lütfen olumluya çevirin. Bunun olumlusu nedir? Gelebilirim. Hemen tanıdınız. Ebilmek gördünüz burada. Yeterlik fiili. Yeterlik fiili basit miydi, türemiş miydi, birleşik miydi? Tabii ki birleşikti. Kurallı birleşik fiil de vardı. Yoksul. Bu yok değil mi? Daha sonra sul eki almış. Yok bir şeyin olmama durumu, yoksul ise daha çok işte maddi imkanları yetersiz anlamına geliyor değil mi? Anlam değişikliği var burada. Anlam değişikliği yaptığı için bu ekim zaten çekim ekinde böyle bir ekim olamaz. Görmedik böyle bir şey. Yapım ekinde gördük. O yüzden diyorum ki burası kesinlikle türemiş yapılı bir sözcük oldu. Anıt. Bir şey anar, anarsak eğer anmaktan anıt yaparız. O şeyi anmak için bir şey dikeriz oraya. Anmaktan anıt yaparız. Anmak bir fiildir. Anıt fiilden isim yaptı. Zaten anlamını çok değiştirince görüyorum. Bir de çekim ekinde böyle bir şey olmadığını da biliyorum. O yüzden diyorum ki burası türemiştir. Sustuk. Hemen ekine kökünü ayıralım. Kim susmuş diyorum? Biz susmuşuz değil mi? Ne zaman susmuşuz? Geçmiş zamanda. O zaman susmak fiili önce d d kip ekini almış, daha sonra k şahıs ekini almış. Bunları az önce gördüğümüz için hemen söyleyebiliyorum. Kip ekinin Çekim eki olduğunu biliyorum. E, zaten şahıs eki de çekim ekiydi. O zaman burada herhangi bir yapım eki yok. Çünkü susmak fiili herhangi bir yapım eki almamış. Sadece çekim eki almış. O yüzden basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Elbette basit yapılı bir fiildir diyorum. Evet, dersimi burada bitiriyorum. Ama bakın bu konu hem çok uzun hem de bazılarınız için kafa karıştırıcı olabilir. Lütfen lütfen bol soru çözün. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videoda beşinci dersimiz gelecek. Kendinize iyi bakın.